Katilsin ya abi sen. Nasıl oldun katil?
Evet gelin. O solda yeri var. Katil olma yeri var.
Sağda.
Şey sağda.
Oo. Abi bizi öldürmesene be.
<laughs> Yerinizi söyleyin.
<laughs>
Lan bizi bizi görmezden gelsene lan.
Yalnız bununla ilk defa oynuyorum hacı.
Ben oynamıştım, çok zevkli.
Katil daha zevkli değil mi?
Evet.
Aynen gençler.
Abi bizi öldürme olur mu?
Musti seni senden tavuk döner yapacağım Musti.
Kravatlı çocukları elleme, tamam mı?
<laughs> Alper senden et döner.
<chuckles> Benden?
Benden bir bok olmaz kardeşim.
Kardo senden bir şey olmaz. Sende sadece kemik var.
Jeneratörlerin yerlerini nasıl buluyoruz? Gözükmüyor değil mi? Yani önümüzde falan.
Gözü gözükmüyor ama adama gözüküyor.
Hmm. Yani Fatih abi.
Kardo şu anda yalnız başına mısın? Tek başına mı oynuyorsun bu oyunu?
Anam. Ne oluyor lan?
Kardo.
Heh.
Şu an tek başına mı oynuyorsun bu oyunu?
Hayır.
Tamam.
Nasıl hayır?
<laughs>
He. Yemin ederim geliyor.
Allah'ım.
Fatih.
Gel buraya.
Arkamda mısın?
Allah'ım bu kim? Sen kimsin?
Aha yakalandı.
Cüceyim ben cüce.
Fatih vurma, gözünü seveyim ya.
<laughs>
<chuckles> Bir dakika, o hayalet gibi uçan şey sen miydin? <chuckles> Sen miydin lan o?
Git lan.
Çö çömelince bir şey yapmıyor hakikaten beyler. Ben çömeldim.
<laughs>
Yok yok, Fatih'le kaçıyor. Ya. Fatih. Durdun al bari, mundar etme beni.
Allah'ım. Bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok. Devam, devam.
Ben yine felç mi kaldım ya? Lan Fatih. Yakalayamıyordun ama ha. Bak geri geldi ya. Ruh gibi geziyor adam.
Alper, Fatih.
Nereye gittin lan?
Hacı beni kaldırsanıza. Şş, bak yerde sürünüyorum. Ercan. Yanına geleyim de gör. <laughs> Oğlum vurma lan yerdeki adam.
<chuckles> İkimizi üst üste koydu adam.
Birbirimizi kaldıramıyoruz mu lan?
Gençler bu iyiymiş ha.
Ercan bana dönsene.
<laughs> Musti gel Musti.
Musti öldüğümüz yere doğru gel. Ha gel gel bize doğru geliyor şu an. Gel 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 gel. Dümdüz gel. Hiç sağ sol yapma. Dümdüz gel.
Abi niye söylüyorsun?
Lan gözüm karardı lan, göremiyorum.
Beyler.
Mustafa az sol yap. Sol yap.
<chuckles> Beyler ne yaptığımı söyleyeyim mi size? Çay bardağı önümdeydi. Ben de çay bardağı solumda diye çay, çayı döktüm masaya.
Lan ne adamsın ya. Lan Fatih.
Hem de ç- çayı çaydanlıktan döktüm lan.
<laughs> Şu kim şu?
Fatih. Benim. <laughs> Alper. Elinde ne var?
Abi ben gelip sizi kurtarabiliyor muyum?
Elimde ne var görüyor musun?
Abi.
Bak şimdi ne yapacağım Alper. Görüyor musun beni Alper?
Görüyorum kanki.
Bak ne yapıyorum şimdi.
Nereye gittin lan?
Ya hadi artık ya. Hadi hadi. Dalga geçme bizimle. Öldüreceksen öldür. Bak Musti tam karşımızda benim bizim bak.
Abi niye söylüyorsun?
Burada. Ha doğru gidiyorsun. Bak hayır hayır yanlış yerdesin. Bak bana doğru gelme. Bak karşıya doğru. Ha git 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 git. Bak ileride kaya var ya, kayanın hemen arkasında.
Abi.
E şimdi bana doğru geliyor. Bak şu an tam benim yanımda. Gördün mü? Bak burada. Bak çömeldi. Heh.
Bir tane daha vur. Kaldır beni, kaldır.
Bravo. Bana da vur lan Alper.
Abi seni kaldırdım, ben düştüm.
Bana da vur.
Adamsın lan.
Geliyor geliyor arkanda geliyor.
Gördün mü hareketi?
Yok lan.
Kardo şu an bana doğru geliyor.
Bak sıkış. <laughs> Çıkamadım. Fatih beni mi seçtin lan?
Alper, şey Fatih.
Kanki tek tek asacağım şimdi sizi.
Fatih. Askı neredeymiş onu söyle de biz ona göre sürünelim oraya. Zahmet olmasın sana kardeşim.
Evet. Et döner hazır. Neredesiniz lan?
Nerede askı kardeşim? Ben ona göre geleyim sürüneyim oraya kadar.
Şu kim?
Heh. Burada var mı? Ha, ta- taşıyacak mısın?
Gel.
Sağ ol, sağ ol kardeşim, eksik olma.
<laughs> Seni de şuraya asalım. Bak Alper Zortingen.
Oğlum bunlar beni öldürüyor ya.
Ha, bura bitti lan. <laughs> Kanki üç kere sol klik yapıyorsunuz. Sonra şey. Musti neredesin lan?
Söyleyemem.
<laughs> Söyleyemem mi?
Kayanın arkasında yatıyor. Düz gel, düz gel, düz gel. Topla gel. Bakışa bak ya.
Beyler ben space'e basmayı bırakayım mı? Nasıl, nasıl kurtaracak kimse yok.
Bırak bırak. Musti?
Abi böyle oyun olmaz ki ama ya.
Acı bu, bu var ya, bu iyiymiş ha. Bu uçuyor muçuyor bir şeyler yapıyor.
Ya bir kere de ben, ben olayım mı kanki yaratık?
Ol ol. Hepimiz sırayla olalım. <laughs> Musti öyle kıramazsın. Ben
Abi önünde dursana, ben kurtulayım senden bir dakika. Asma beni.
Oğlum yavaştan düşüreceğim beni.
Bu <laughs> Musti. Çok garip sesler çıkartıyorsun Musti.
Aa, kurtuldum. Kurtuldum. Kurtuldum.
Kardo yerini söyleyeyim mi sana? Bak duvara doğru gidiyor şu anda. Ağacın dibinde. Kutula, kutunun yanında. Ev var ya, ev gibi bir şey.
Görüyorum karda benim önümde.
Evin içinde.
Bak <laughs> bak şimdi bak.
Dolaba girdi şimdi. <laughs> Adam resmen buzdolabından içeceği çıkarır gibi çıkarttı.
Oğlum asma yeri yok la yakında. Hepsi bitmiş. Musti şöyle asma yerlerin oraya doğru a- kaç da kardeşim.
O zaman kurtulurum.
Yeah.
Taşınması zor oluyor.
Mm, yeah.
Erden çıkardığı seslere baksana.
Mm, yeah. Mm, yeah.
Yeah. Yeah.
Yeah.
Aha asıldım.
<laughs> Musti'ye sapladılar.
Evet arkadaşlar.
Kanca, kancaları.
Bu, bu olay iyiymiş ya. Ben bunu sevdim. Baksana uçuyor uçuyor. Başarılı yani benimki.